Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, buna bakalım. Daha sonra günün enerjisinde siz neler yaşayabilirsiniz, bunları öğrenelim. Evrensel enerji kartı şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zor, zorlamak veya zorbalık yapmak. Balık metaforu olarak geliyor. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan dedi. Şimdi biraz e, kibirli bir enerji içerisinde olacak diyebiliriz. Kibirli, bencil. Birazcık da o işte o <laughs> okuyamadığım zorlamak veya zorbalık yapma enerjilerinde olduğu bir günün içerisinde olacak. Azize kartı bize sırlardan bahseder. Şimdi özellikle hayatında bazı sırlar varsa bu sırların ortaya çıkmasıyla ilgili korkuları olabilir. Ya da bu sırların verdiği üstünde ciddi bir manevi yük olabilir. Bu yüzden birazcık böyle gergin bir enerji içerisinde olacağını söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Ee, biraz burada e, daha çok böyle bencil enerjilerde olan, kibiri e, yüksek seviyede hisseden bir enerji içerisinde olacak diyebiliriz. Sevmedim pek. <laughs> Burayı sevmedim. Devam edelim. Bu arada biraz sesim gidiyor geliyor. Farklı farklı çıkabilir. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi yeniden doğuş, yeni bir hayat. Her şeye sıfırdan başlamak, değişmek, cesaretli olmak, adım atmada kararlılık, doğru kararlar almak, doğru seçimler yapmak, şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğini elde edebilme gücü, ruh eşi, alınacak dersler, güçlü aşk duygusu, aşk acısı, inişli çıkışlı bir ilişki, olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaş, ancak o zaman istediğin şeye ulaşacaksın dedi. Yeni bir yöne hareket etme zamanı, düşüncelerini, hayallerini gözden geçir dedi ve gizli yaşanan aşk, platonik aşk, korkular ve ego dedi. Şimdi açılımda <laughs> günün enerjisinde aklınızdaki kişideki en net duygu ego diyebiliriz. Ego konularının ego, kibirlilik ve zorbalık yapma enerjileri çok yüksek bir gün olacak onun için.
Şimdi buradaki asıl durumda bu enerjilerin daha çok ortaya çıkma sebebi de gizli durumlar diyebilirim. Gizli yaşanan bir aşk olabilir, platonik bir aşk, aktarılamayan, anlatılamayan bir duygu, saklanan bir sır olabilir. Bu enerjilerden kaynaklı ego ve kibir enerjisi çok yüksek. Ama burada şöyle bir parantez açacağım. Tabii ki herkes için geçerli değil ama buradaki durum e, onun bile bilmediği, atalarından gelen e, atasal bir gizli kalma durumu da olabilir. E, oradaki herhangi bir kişinin atasının duygusu ego ya da kibir olarak da ona aktarılmış olabilir. Hepiniz için tabii ki geçerli değil ama bazıları için bu enerji de var diyebilirim. Şimdi yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde aslında şanslı olduğu da bir süreçte e, aklınızdaki kişi. Şimdi burada uzun süredir sürekli bir inişli çıkışlı ilişkiler içerisinde kalmış olabilir. Gizli bir aşk yaşıyor olabilir, üçlü bir durumun içerisinde kalmış olabilir, duygularını anlatmaktan korkan biri olabilir. Bu noktada artık o aşk acısı, o inişli çıkışlı ilişkiyle ilgili durumlar, ilişkilerin geneli olarak ama bu, bu tarz konularla ilgili adım atması gerektiği, yeni bir başlangıç yapması gerektiği, düzeltmesi gereken alanlar her neyse onları cesurca hareket ederek e, değiştirmesi gerektiğinin çok net farkında olan bir aklınızdaki kişi var ve burada bazen insan, yani çoğu zaman hatta insanlar neyin değiştirilmesi gerektiği, neyin yapılması gerektiğini bilse de e, bunu yapabilmek adına bazı şeyleri kabul etmek, bazı şeyleri e, değiştirebilecek gücü bulmak biraz e, zor olabiliyor. Burada da böyle bir şey var diyebiliriz. Ama en çok da yüzleşme, kişinin kendisiyle yüzleşmekle ilgili sorunlar olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada e, çok ciddi şekilde karamsar enerjilerde olabilir. Olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaş der. Sürekli negatif senaryolara odaklanıyor olabilir. Geçmişinde sürekli zaten e, benzer olayların içerisinden geçmiş ve sonu hep hüsranla sonuçlanmış ya da acı verici şekilde sonuçlanmış durumlar olabilir. Bunun korkusu, yani yine aynı olacak, yine aynı şeyleri yaşayacağım, yaşayacağım korkusu da harekete geçmesine, eyleme geçmesine engel oluyor olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi yeni bir yöne hareket etme, hayallerini gözden geçir dedi. Şimdi özellikle ilişkilerle ilgili nasıl bir ilişki istediğini ve bu ilişkileri, bu zamana kadarki ilişkileri neden hayatına çektiğini fark etmesi gerekiyor. Çünkü sürekli bir e, inişli çıkışlı ilişki içerisinde olmak, aşkla acı çekmek demek burada bir e, sağlıklı bir bağ kuramama durumunu bize gösteriyor olabilir ya da ilişkilerle ilgili tanımına bakması gerekiyor. Şimdi birçok kez aynı örneği verdim. Sürekli izleyen arkadaşlarım bilir ama şimdi çok sağlıklı, birbirine saygı duyan, sevgisini gösteren bir ailede büyümüş bir çocuk için e, aile, evlilik, beraberlik gibi konular e, güzel, pozitif anlamlar e, ifade eder. Ama işte annesiyle babasının birbirine, birbirine saygısının olmadığı, sevginin hiç olmadığı, işte belki aldatmanın, aldatılmanın olduğu bir ailede büyüyen bir çocuk için de Ya da sürekli bir anne ve babanın sürekli kavga ettiği bir ailede, işte bir tarafın terk edip gittiği, tekrar geri geldiği, sürekli bir ayrıl barış durumunu deneyimlemiş olan bir çocuk için de ilişki tanımı daha çok böyle işte kavga etse de geri gelen, sürekli kavgayla bir şeyleri çözmeye çalışan bir durum olarak adlandırıyor olabilir ilişkiyi. Bunu e, güzel bir değerlendirme yapması gerekiyor diyebiliriz. E, Burada ilişkilerle ilgili ne düşünüyor? Nasıl tanımlamaları var? İşte e, büyük aşklar kavgayla başlar. Şimdi böyle bir inancı olan bir kişi partneriyle kavga ettiğinde ya da böyle bir tanışma ya da böyle bir ilişki içerisinde aa, ne kadar güzel bir ilişki yaşıyorum diye e, kendini mutlu ediyor olabilir. Bilmiyorum burayı anlatabildim mi ama böyle bir durumun içerisinde olabilir. Bunları değiştirip dönüştürmesi gerekiyor. Ve burada artık korkulardan ciddi şekilde e, sıyrılması, arınması gerekiyor. Ama bunu yapabilmek adına en büyük korku gizli kalan durumlar, bilememek, görememek olabilir. Ve bu da gizliliği tetikliyor olabilir. Gizlilikten, karanlıktan arınması gerekiyor. Buradaki o gizli kalma ve kibir konularını, enerjilerini sevmedim açıkçası. Bu birazcık şey, kötü hissettirdi. Birçok konuda böyle olabilir bu kişi. Şimdi ayrıntılı bakalım. Günün enerjisinde, iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. Şimdi öncelikle iş hayatıyla ilgili başlarsak eğer, uzun süredir ciddi emek verdiği bir süreçten geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Ancak bu emeklerin karşılığını çok da beklediği gibi alamadığı bir sürecin içerisinde. Ve bu durum onda biraz böyle ikilem, şüphe yaratmış diyebiliriz. E, dengeye gelmeye çalıştığı bir süreçte maddi olarak biraz sıkıntılı bir durumun içerisinde olabilir ve e, şu an enerjisinde daha çok böyle daha kısa sürede verdiği emeklerin karşılığını alabilmek adına farklı işler bakıyor olabilir ya da e, aynı iş içerisinde neyi e, değişik şekilde, farklı şekilde yaparsam burayı istediğim şekilde çevirebilirim gibi bir bakış açısı olabilir. Yeni bir e, yol arayışı içerisinde diyebiliriz. Dengeye gelmeye çalışıyor. Verdiği emeklerin karşılığında alamadığını düşünen bir enerji içerisinde diyebiliriz iş hayatıyla ilgili. Yeni bir arayış içerisinde değişime dönüşümle ilgili ama daha çok para kazanmak, hatta verdiği emeklerin karşılığını alabilmek adına diyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde bakın değnek beşlisi geldi. Ego. Egosal savaşlardan bahseder bize. Topaz, topuz kullanın ve e, egonuzu parçalara ayırın der Rumi. Şimdi burada kavga ede ede ilişkideki sorunları çözmekten bahseder. Ego savaşlarından bahseder bize. Ölüm kartı da geldi. Şimdi burada çok net bir şekilde birbirinizle sürekli bir kavga halinde olabilirsiniz. Sürekli ego savaşı yapıyor olabilirsiniz.
İlişkideki sorunları böyle kavga ede ede çözme e, tarafında olabilirsiniz. Ancak burada değnek dokuzlusuyla beraber çok yorulmuş bir e, ilişki olduğunu bu durumdan kaynaklı söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Değnek dokuzlusu, e, klasik tarottaki resmedilişinde bir asker vardır. E, değnekler vardır yanında ve askerin başı sarılıdır, yaralıdır. Şimdi burada o kadar çok ego savaşının içerisinde kalmışsınız ki sürekli birbirinizle mücadele içerisinde ve sıkıntılı bir durumun içerisinden geçmişsiniz ki iki tarafta çok ciddi bir yorgunluk durumu var. Yani hatta ilişki yorgun diyebiliriz burada. Şimdi bazılarınız için ilişki bitmiş olabilir. Bazıları için ara verilmiş olabilir. Bazılarınız için de e, sava- e, savaş diyelim, o kavga durumu sakinleşmiş olabilir. Ama burayı çok sağlıklı görmüyor. Yani buradaki durumu e, görüşüyorsanız, ilişki devam ediyorsa bile o kavga etme durumunun e, bitmesini daha çok yorulmaya veren bir aklınızdaki kişi var. Yani e, biz aslında yine devam eder ama çok yer aldık, çok işte belki kırdınız birbirinizi, belki çok yoruldunuz. Bir ara verme durumu olarak görüyor burayı ve bundan memnun değil. Yani bu ilişki içerisinde daha çok e, sürekli bir mücadele etme, sürekli bir yaralanma ve e, şifalanma sürecinin olduğunu ve bu durumun onu ve sizi e, yorduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Şeytan. Ve burada artık e, ilişkinin daha çok böyle dinamiğinin tutkusal durumlar olduğunu, işte aşk, tutku gibi konuların e, bu ilişkiyi ayakta tuttuğunu, e, ancak artık burada o kadar ciddi bir savaşın içerisinden geçmişsiniz ki belki uzun süredir berabersiniz. Artık tutkusal durumun bile sizi bir arada tutmakla ilgili e, yeterli olmadığını düşünüyor en azından bugünün enerjisinde. Aileyle ilgili neler olabilir dediğimizde İmparator, Değnek Sekizlisi ve Değnek Süvarisi geldi. Ee, şimdi Değnek Süvarisi, Değnek Şövalyesi'ne baktığımızda Değnek Şövalyesi fırtınalı süreçlerdir. E, fırtınalı döneme girişten bahseder. Bazı aldığı yeni haberler biraz sıkıntılı bir durum ortaya çıkarmış olabilir. E, aile içerisinde ego savaşlarının olduğu bir sürecin içerisine girmiş olabilirler. E, ciddi şekilde dengelerin bozulduğu ve e, bu yüzden de birbirleriyle biraz böyle kavgalı gürültülü bir enerjiye doğru geçiş yapmış olabilirler. Bazıları için de babayla ilgili konular, babayla arasında, babasıyla arasında bazı sorunlar olabilir. E, ve burada denge sağlanmaya çalışılıyor olabilir. Dediğim gibi baba ya da e, egosal savaşların olduğunu söyleyebiliriz. Ki zaten aklınızdaki kişide bencillik ve e, burada zorbalama enerjisi gelmişti genel manada. Bu konularla ilgili ciddi sınandığı bir süreçte olduğu belli. İkili ilişkilerinizde, aile içerisinde. Şimdi iş hayatıyla ilgili burada ego ile ilgili bir mesaj gelmedi ama buraya baktığımızda da verdiği emeklerin karşılığını alamamakla ilgili bir durum var. Dengenin bozulduğu burada da geliyor. Şimdi burada e, işte o verdiği emeklerin karşılığını alamadığını o düşünüyor. Ama bakalım yani ilahi düzende bu böyle mi? Orası tartışılır.
Birçok kez hani aktarıyoruz ya, işte o benim hakkımdı, ben o hakkımı istiyorum der insanlar ya da işte o benim hakkım derler. Kime göre, neye göre? E, o hak durumu biraz da e, kişinin kendi bilinçli tarafıyla e, değerlendirmesiyle ortaya çıkan bir durum. Ama e, sadece kendi yaşamı üzerinden yaptığı bir değerlendirme. E, karşısındaki kişilerin ya da durumun içerisinde kim kimin hakkına giriyor, e, farkında olunmadan bir hak yeme durumu vesaire var mı? Tabii ki orası tartışılır. O yüzden böyle konuşmalarda da çok dikkat etmek gerekiyor aslında. İşte hakkımı yediler. Hmm, belki de orada bir karma ödeniyordur. Belki orada senin ya da senin başka biri ile ilgili yaptığın bir yanlış hak yeme durumunu bu şekilde sen sıfırlıyorsundur, ödüyorsundur. Ee, ya da atalarından gelen bir durum vardır. Burada bu temizleniyordur. Bilemeyiz. O yüzden e, işte o hak kime göre, neye göre. Bunu kötü yorum yazan, hani şeyle ilgili kötü yorum derken bana gibi değil de e, özellikle üçlü durumlarla ilgili falan böyle ya da ilişkiyi etkileyen kişilerle ilgili böyle kötü yorum yazan kişiler için özellikle aktarıyorum. E, yani burada karşınızdaki kişileri suçlamak, yargılamak çok doğru olmayabilir. Bu sizin haksız olduğunuz, onların haklı olduğu anlamına gelmiyor. E, ama orada yaptığınız bir yargılama sizin hayatınıza negatif durumlar getirebiliyor. E, bazen de birçok şeyi göremeyebiliriz. E, her şeyi gören sadece yaratıcıdır, öyle söyleyelim. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Devam edelim. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım. Buradan, buna nereden geldim diye bir düşündüm de o yüzden güldüm. Şimdi sizin ruhu olarak geliyorsunuz. Olaylar netleşemiyor, bilinmezlik ve sonunu kestirememek sizin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor dedi. Evrensel enerji kartı kadersel değişimler, yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi, okült konulara ilgi dedi. Şimdi bazı şeylerin e, net olmaması sizi çok ciddi şekilde rahatsız ediyor olabilir. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili, e, aşk, sevgi konuları ile ilgili ya da çok fazla ruh eşi vesaire gibi konulara çok e, takıldığınız bir süreç olabilir. Bu tür konularla ilgili bazı şeylerin netleşmemesi sizi yoruyor olarak e, görünüyor ama sistem diyor ki evet burada bilinmezlik var, burada bir e, karanlıkta kalan bir durum var ama burada ciddi bir değişim olacak. Sen sistemin işleyişine güven. Akışta kal dedi, bir durumun içerisindesiniz. E, dediğim gibi günün enerjisinde daha çok aşk, sevgi konuları ile ilgili e, değerlendirmeler, düşünceler e, geçecek olabilir aklınızdan, zihninizden. E, burada şimdi Özellikle ikili ilişkilerle ilgili istediğiniz ne? Ee, yani nasıl bir ilişki istiyorsunuz? Karşınıza gelen kişiler nasıl oluyor? Ve siz istediğiniz ilişkiyi karşınızdaki kişiye verebilecek potansiyelde misiniz? Bunu değerlendirmek çok kıymetli. Bu üç alanı yazıp e, baktığınızda e, kendinizde neyi değiştirip dönüştürmeniz gerektiğini çok net görebilirsiniz. Partnerlerinizin ortak özelliklerine baktığınızda ya da siz, hayatınıza giren kişilerin ortak özelliklerine baktığınızda e, ve istediğiniz kişilerle onların arasındaki durumu değerlendirdiğinizde orada yine kendi alanınızda değiştirip dönüştürmeniz gereken birçok şeyi görebilirsiniz. E, kendinizde yapacağınız değişimler hayatınıza giren kişileri, hayatınıza çektiğiniz kişileri ve yaşadığınız ilişkiyi değiştirecek olan tek şeydir. Lütfen bunu unutmayın. Kaderde iyi yönlü bir değişim, iş, ev, şehir değişikliği, yeni bir yeni birinin hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi dedi. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın. Kanatlarını açma vakti geldi, kendine güvenmelisin dedi. Aşk acısı, gideni beklemek, umut etmek, eskiyi unutup yeni yöne bakmak dedi. Şimdi öncelikle çok net bir şekilde kendinize güvenmeniz gerektiğiyle ilgili net mesajlar bugün size gelecek. Ee, çok fazla yargılayıcı enerjilerde olabilirsiniz. Bu illa farklı kişiler için de olmayabilir. Yani çevrenizdeki insanların dışında da kendiniz de çok fazla yargılıyor olabilirsiniz. Güne başlarken bugün başta kendim olmak üzere kimseyi yargılamadan bir gün geçirmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz örneğin. Ee, bu iki karamsar enerjiden çıktığınızda, kendinize güvendiğinizde ve e, kimseyi yargılamadığınızda çok daha böyle aydınlık bir sürecin size geleceğinin farkına varmanız gerekiyor. Şimdi bakın burada da, şurada da geldi, burada da geldi. Aşk acısı çekiyor olabilirsiniz. Yorulduğunuz, zorlandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama sistem diyor ki, e, Sirius kartıyla beraber zaten diyor ki kaderde çok e, güzel bir değişim ve dönüşüm var. Yeter ki sen bunu almaya niyet et. Eskiyi unutup yeni yöne bakmaya niyet et. Şimdi buradaki e, eskiyi unutup her açıdan diyebiliriz. Eski ilişkilerle ilgili gerçekten bitmiş bir ilişkiyi hala devam ettirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Buradaki bitmeden kastım da şu. Karşınızdaki kişi size duygular besliyor olabilir. Karşınızdaki kişi sizinle tekrar bir araya gelmek istiyor olabilir. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Ama önemli olan siz ne istiyorsunuz? Siz e, bir ilişkiden ne bekliyorsunuz? Buna bakmanız ya da işte geçmişteki kişiyi bekleme ya da isteme sebebiniz ne? Orada tercih edilmek mi? Ya da e, bir egosal savaşa mı girdiniz? Bana gelmeli, ayağımı çok yazan oluyor. İşte benim ayağıma gelsin. Yani neden? Senin ayağına gelince bir iki dakikalık böyle egonun mutlu olmasıyla e, eline hiçbir şey geçmeyecek. Bunun sen de farkındasın. Gerçekten seviyorsan, gerçekten devam etmesini istiyorsan tamam bekle ya da gelsin de, ama sadece ego için benim ayağıma gelsin ya da başkalarıyla Kendinizi kıyasladığınız için bana gelsin diyorsanız buradaki en büyük kötülüğü kendinize yapıyorsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Bırakmakla ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ee, birçok kişi şunu diyor çünkü e, özelden de yazıyorlar. Yani bittiğini biliyorum, olmaması gerektiğini biliyorum ama unutamıyorum. Şimdi bu alanda da kişiyle alakalı olmadığını, burada bırakmakla ilgili e, sorunlarınızın olduğunu, güven sorunları olabilir, bağlanmayla ilgili kaygılı bağlanma stiline sahip olabilirsiniz. O yüzden geç, yani ilişkileri bitirmekte çok zorlanırlar. Yeni birinin hayatına giremeyeceklerini düşünürler. Kaygı seviyeleri çok yüksektir. E, bu alanlara bakmak çok kıymetli. Buradaki değişime dönüşümü yaptığınızda zaten kişiyle alakalı bir durumun olmadığını, e, bu sizinle ilgili bunun sizinle ilgili olduğunu fark ettiğinizde ve değiştirdiğinizde e, bu değişmesi gereken alanı bütün güzelliklerin size aktığını zaten görüyorsunuz. O yüzden e, özellikle diyorsanız yani bitti ama işte bırakamıyorum ben diyorsanız e, oradan bırakabilmek adına, işte değişip dönüşebilmek adına neler yapmalıyım, bunlara odaklanmanızda fayda var. Yaşadığım her şeyin bir sebebi vardı. Beni bugünkü güçlü ve mutlu halime dönüştürdüler. Geçmişi affediyorum ve kucaklıyorum diyebilirsiniz. Günün olumlaması. Günün melek mesajı maddi durumunuz, durumunuzun iyileşmesi zaman alabilir. Hedeflerinizden vazgeçmeyin dedi. Tavsiye iyileşmek için zaman, keşfetmek için alan, yeniden başlamak için izin ver kendine dedi. Yeniliklere kalbimi açıyorum diyebilirsiniz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.